Bangkok, Tayland'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün paşaların paşasıyla Tayland'a geldik. Şurada bir cadde var. Böyle tren pazarın içinden böyle zar zor geçiyor.
Çok saçma bir yer arkadaşlar.
Çok aşırı saçma. Hadi trene girelim.
Trene mi giriyoruz? Şuradan bir su alsaydık ya.
Ben sana smothie alacağım paşam, gel. Hadi babacığım. Bu arada Tayland seyahatimizin sponsoru Casper ve Nvidia'dan bahsetmek istiyorum. Bu ne?
Çok iyi oldu. Evet. Çok çok iyi oldu.
<laughs> Ne çok iyi oldu.
Bu tatili kurtardı yani.
Bütün prodüksiyon ihtiyaçlarımızı gerçekleştireceğimiz ve birbirimizden sıkıldığımızdaki çok sıkılıyoruz birbirimizden.
O bayağı iyi oluyor, evet.
Excalibur'dan bahsedeceğiz ama videonun ilerleyen zamanlarında. Şimdilik onlara çok teşekkür ediyoruz. Bizi kurtardılar. Allah aşkına smothie mumoti soğuk bir şey.
Kolunu geçir, ağırlığı bindi elime. Kolunu geçir.
Allah aşkına şıpır şıpır terliyorum. Hadi.
Şurada bir tane mekan vardı, gir.
Hadi yürü. Murat sana gömlek alalım mı ya?
Abi çok masraf ettik bu ara, yormayalım ya. Vallahi.
Çok güzel olur bence sana gömlek alsak var ya böyle.
Sen ödersen neden olmasın ya.
Hello. XX large bak bir tane.
Süpermiş.
How much? 250 baht. Ucuz ya, 200'e alırız ya.
Şu güzel ya.
Hayır hayır, siyah olmaz.
Ama yakışsın bir yandan da şebek yapma illa benim.
Ha bu olur bak.
Bu ne iğrenç bir şey ya.
<laughs>
Bunları giydiğim zaman iyice Hintli gibi oluyorum zaten.
Oh.
Kolumu şey yap.
Ne yapayım kolunu?
Yardım et.
Çok güzel oldu ya.
Vay vay vay,
Vallahi çok güzel oldu ya.
Ha?
yakışıklı geldi bak.
İyi mi?
Çok güzel oldu. Ben bunu sana alıyorum, al.
Ver, do you have changing room?
I have like this.
Soyunuşumu çekmesene kardeşim.
Of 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 of.
Terlemişim ha.
Al babacım poşetinde.
Şu ensemi düzeltsene ya.
Bir düğme daha ilikleyip ortaya takabilirsin Murat.
Bir dövme daha elitlemeyeceğim.
Hadi yürü. Popsicle. Popsicle ne ya?
Şey, çubuk dondurma.
Soğuk çubuk dondurma.
Ha çubuk dondurma. Aa.
Mango, mango.
How much?
Mango sevmem ben.
10 baht.
Mango sen
10 baht.
Mango ice cream.
yiyeceksin. Ben mango sevmem.
Mangoyu kim yiyor?
Very good, very good.
Teyze, I want strawberry.
Teyze.
One
<laughs>
ค่ะ one strawberry โอเคค่ะ Thank you ขอบคุณนะคะ thank you.
strawberry. Ha. Dinlemiyor ki teyze.
Mango.
Hiçbir esprisi yok. Kıvam desen yok. Şeker desen yok.
Kolay gelsin.
Hiç beğenmedim a**ına koyayım.
Çok boş bir şey.
Bomboş.
Ama serinledim.
Bir zahmet buz yiyoruz yani. Orijinal içsek daha bir tat gelirdi. Bunda tat yok. Ayık bak.
Seninki nasıl Ömer?
Berbat.
<laughs> Berbat.
Bir tadar mısın?
Hayır, ben nefret ederim mango.
Bir tadar mısın mangoyu?
Bu tatsız.
Bundan daha güzel. Ah.
Ne güzel.
Keşke yeseydim, Allah kahretsin. Çok da canım çektiydi yani. Mangoyu keşke alsaydık. Allah kahretsin. Bu beni kesmedi. Smoothie'ci vardı şurada abla. Oradan smothie alalım bunları yiyip. Ne istiyorsun Murat'ım? <laughs> Three karpuz. Karpuz. <laughs>
Watermelon.
Three watermelon smoothie please.
Karp. Sorry.
Sorry.
Two carp, two watermelon, <laughs> one this.
Coconut mı yiyeceksin?
Coconut severim ben ya.
Nasıl?
Nasıl? İyi mi?
Hoş.
Soğuk galiba biraz.
Soğuk.
Beğendin mi? Ver bak. Ver bir bakayım. Tadına bak.
Nasıl?
Köy karpuzu. Güzelmiş de çok fazla soğuk ya. Bu ne oğlum?
Thank you.
Çok güzelmiş lan bu.
Çabuk tat.
Ananı çok güzel.
Harbi mi? Bakayım.
Çok güzel bir şey bu. This is very good ya. Very delicious ya. Eline sağlık de kadına.
Thanks for hand.
Tayca eline sağlık de.
<laughs> Bak bu şeyler, Taylandlar sürekli bunlardan burunlarına tutuyorlar. Hava çok rahatsız edici bir kokuya sahip olduğu için böyle sürekli sokakta birilerini görüyorum böyle, ne yapıyor lan bunlar falan dedim. Meğersem işte bunları kokluyorlarmış işte böyle naneli falan. Evet yani pis bir şey değilmiş o. Ben çok yargıladım insanları çünkü burnu ne yapıyorsun sokakta falan diye. Bok kokusu almamak içinmiş. Her yer bok koktuğu için. Hocam şimdi tam arkamızdan tren gelecek. Şu sınırın arkasında durmamız gerekiyormuş. Burası bir anda böyle turist oldu. Tam saati herkes biliyor demek ki yani. Kaçmamız lazım buraya. Çok güzel bir görüntü ama beni tutun şimdi geleceğim.
Evet, sen ne yapıyorsun orada? Gel buraya gerizekalı. Oğlum çok büyük bu. Lan oğlum sıkıştıracak bizi bu. Bak abla kaçtı geriye. Oğlum sıkışacağız lan.
Murat sıkış sıkış Murat.
Oğlum bu ne?
Geldi. Sorry. Sorry, sorry.
Dikkat et, ablanın şeyine dikkat et.
Sorry. Oğlum bu çok büyük lan.
Kardeşim ne saçma bir şey ya bu. Aa geldi.
Oğlum nasıl bir saçmalık bu ya?
O kadar da şey değilmiş ya. Yakın değilmiş.
O kadar da yakın değil mi?
Lan devriliyorum.
Emir bindi git. Devrilme, devrilme, tut.
Ömer götüyle deviriyor beni.
Ne yapıyorsun Ömer? Oğlum bu nasıl bir saçmalıktı lan? Şimdi tekrardan herkes tentesini geri yapıştırıyor. Eşyalarını geri itekliyor falan. Hadi buradan gidelim bak, daha seni yüzen markete götüreceğim paşam. Akşam eve gidince de sana RTX'li Cyberpunk oynatacağım.
O olur.
Tamam mı?
Cyberpunk belki. O olur ama.
Niye belki?
Hearts of Iron istiyorum.
Alan Wake 2 oynayalım.
Tamam onu oynarım.
RTX'le, DLSS'le ha.
Onu oynarım. Onu oynarım.
Hadi paşam RTX 4090'la 300 FPS oynarız.
Tam ışın izleme var mı?
Var, tam işin izleme.
O zaman tamam abi.
Pişi mi?
Pişi bak. Oo çok güzel.
Aa.
Bunu yeriz abi.
Bundan yenir bak bu pişi.
Bu yenir, bu nefis. Abim orada doğuruyor bak.
Ne oldu lan?
Abi orada elleriyle eldivensiz doğuruyor. Çek bunu çek, çok güzel.
Bak çok güzel.
Şifa yapıyor.
Oh tertemiz bak. Mis gibi. Zaten bu arada lezzetini veren o adamın elindeki kir.
Abim şifa yapıyor. Tabi. Abimin boklu elleri zaten bizi burada lezzete şey yapacak, götürecek.
Şimdi bunu ne gömeceğiz bak şimdi. Hello, how much?
How much? Brother.
Brother, how much? Yes. Ha bir tanesi bir bahtmış, bu iki baht.
Ne?
Biz bunu şundan alalım.
Çok ucuz lan, 1 kilo alalım akşam her gün yeriz lan.
<laughs> Bundan alalım.
Bir dakika doğrulu. One piece one baht.
Yes.
It's very cheap. Baba nasıl ucuz bu kadar?
Five piece, five piece.
Arigato gozaimasu.
Peçete ver lan.
Küçükten mi yiyelim başlayalım, büyükten mi?
Aa pişi. Vallahi pişi, birebir pişi bu.
Vallahi hakikaten çok güzel pişi bir de.
Aa, nereden çıktı bu ya?
Hafif de şekerli.
Bambaşka be.
O pis yağın tadı geliyor.
Aynen. Ben bir tane dedim de ayı gibi yedim valla.
Çok iyi.
Biraz daha alalım.
Hadi koş babacım. Gelirken bir de yoğurt da al.
Brother.
Yiyin bunu. Gelirseniz Tayland'a bunu yemeden dönmeyin çünkü gayet iyi.
Baba yiyoruz hadi. Hadi yiyoruz baba.
Ne aldın oğlum sen?
28 tane aldım, hadi yiyin.
Harbiden mi?
Yiyin lo.
<laughs>
Yiyin lo. Yiyin lo. Ye oğlum ye.
Oğlum sen niye böyle bir salaklık yaptın?
Ye ye ye. Ne salaklı oğlum.
Oğlum bu bizim karnımızı bozar ha. Yağ mağı da bilmiyoruz.
Hiçbir şey olmaz, abimin bereketli elleri.
Bak 3 saatlik yola gideceğiz eve.
Sal mi diyorsun?
Cırcır oluruz.
Ömer'im al dedi, aldım. 17 baht verdi manyak. Hepsini al dedi.
Peki seni 28. durduran motivasyon neydi?
Param bitti.
<laughs> Hadi gel. Evet, yüzen markete geldik. Buranın geleneksel bir pazarı. Yüzüyor bildiğin pazar abi. İçinde tekneyle dolaşıyorlar. Zaten kocaman bir tekne heykelinden de anlaş. Ya bu adam, bunlar niye bu kadar saygısız ya?
Park yerinde durduğun için olabilir mi?
Gel Murat'ın yanına gidelim. Gel. Fatih Altaylı mı?
Bir dakika.
Çok kaliteli adam ya. Hadi gidelim. Her yerde açma babacığım bilgisayarını. Akşam eve gideceğiz senden oyun oynayacağız. RTX'li oyun oynayacağız. Hafifmiş ha.
Hafif bayağı ya. Yormuyor.
Hadi gidelim. Acıktık artık. Yiyecek bir şey bulalım Murat'ım.
Pek aç değilim de hatırın için yerim.
Bak gel şurada bir şeyler var. Pilavın üstünde mango var lan.
Çok saçma ama merak da etmedim aslında ama dene.
Al, al babacığım sen bunu ye.
Biraz mango kokonat kokuyor.
Gel şurada yiyelim gel. Çok garip gözüküyor ama ben çok heyecanlandım. Güzel bir şey bence bu.
Ben hiç sevmiyorum mango ya. Ver bakayım pilavdan.
Sütlaç mantığında bir şey bence. Kötü değil.
Pilav fena değil, evet.
Evet güzel.
Biraz tuzsuz.
Sütlaç <laughs> yani daha tatlı da niye tuz olsun oğlum?
Tabii. Tamam Ömer'e bırak.
Aç ağzını. Oh.
Burada beynim ne düşüneceğini, hissedeceğini şaşırdı yani o yiyince.
Bu beni kesmedi bu arada. Daha güzel bir şeyler bulmamız lazım.
Yok kesmez bu.
Tam anlatamadık ama bastığımız her yer suyun üzerinde abi. Suyun üzerinde yüzüyor. Otantik bir yer, turistik bir yer. Gelinmeli mi? Bence gelinmeli çünkü gayet güzel bir deneyim. Aynı zamanda turistler de böyle teknelerde, küçük küçük teknelerde gezdiriliyor. Duruyorsun işte tekne giderken tekneyle. Yiyecek bir şeyler alıyorsun bizim yaptığımız gibi. Keşke bir bineydik yani bak. Çok güzel gözüküyor çünkü. Şu ileride bir şeyler var Murat'ım gel. Şurada yiyecek bir şeyler var.
Bakalım oraya, tansiyonum düştü benim iyice.
Acıktık be.
Vallahi Fatih Altaylı izleyeceğim şimdi.
Şu balıklardan at ağzını.
Aa, şu balıklara girelim mi? Ayaklarımızı yiyen balıklara girelim mi?
Aa hayır, yedirmem ayağımı hiç kimseye.
Niye?
Ben ayağımı emdirmem hiç kimseye.
Hayır ya gel.
Sen yedir, ben güleyim sana.
Hemen. Hayır bak hadi gel. Gel hadi.
Ya I don't want it ya.
Hadi. Aa, oha! Çok kötü. <laughs>
Baba bu iş yok ha. <laughs> Hayır.
Oha!
Yo yo yo.
Aa! Çok gıdıklanıyorum şu an Ömer.
Ömer'im. Sokmam ben.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Minik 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 ısırıyorlar bir şeyler yapıyorlar. Gıdıklanıyorum çok kötü. Hocam anlatamıyorum hissiyatı. Böyle minik yüz binlerce balık ayağımı şu an yiyor hocam.
Anlatılacak bir şey değil. Berbat bir görüntü.
Ben çıkacağım istemiyorum balık.
Karıyı çek manyak.
<laughs>
<laughs>
Inside. <laughs> Çok komik bir şey.
Gidelim buradan.
Abada ne nasır varsa.
<laughs> Ne nasır varsa. <laughs> Ablam nasırlı bayağı. Ben karbonhidrat istiyorum kardeşim. Gideceğim artık.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Sürekli protein, sürekli protein.
Azıcık azıcık uyum sağlar mısın? Minicik ya. Şu %5.
Tamam işte karbonhidrat.
%5 uyum sağlar.
Pirinç dedim ya. Beyaz pilav ekmek mi istedim senden ben? Pirinç dedim ya ben de.
Yok burada ama.
Tamam, uyum sağlamış halim bu kadar yani.
Niye sinirleniyorsun burada insanlar içinde bizleri?
Bir anda geldi tansiyon, sıcak falan ya bir de.
<laughs> Neden yani? Ne, tavuk mu yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz?
Bok kokuyor bir de.
Two piece, one piece. Kaç lira olduğunu da sormadık. How much?
Yazıyor. Bir tanesi 20.
20. Kaç lira ya? 15 lira bir tanesi. Gayet iyi oğlum 15 lira bence.
Şöyle gelelim.
Bunlar çok yağlı yiyorlar ya.
Hasan Usta da yağlı yapıyor.
Yok bu normal bir yağ değil.
Yağından da ziyade et kötü.
Yani dışında tavuğun derisi var galiba. İçi but ama aşırı bir yağ yani. Mideni bulan. Bozar bu. İshal olursun bunu yersen. Hiç güzel değil.
Ben bunu kötü sanıyordum.
İyi.
Aa köpek köpek.
Köpeğe verelim. Ha yedi yedi. Al paşam. Bak burada küçük minik topçuk sosisler var.
Sosis şu çok bir tane alalım yiyelim. Çök.
Bundan deneyelim mi? Deve kuşu.
Çök hemen.
Oğlum deve kuşu yiyeceğiz.
Ateşte döndür onu. Ben deve kuşu yemeği hep istemiştim. Çıtır yağ var. Şöyle gel bari.
Hadi ilk ısırığı sen al.
Oo sen al.
Niye?
Sıcak ama. Oo.
Nasıl?
Anlayam. Tavuk gibi.
Kuş tabi. Beyaz et miymiş şimdi bu?
Tavuk gibi ama mangalda et de olur ya. Sanki böyle etin yanında pişmiş de bir et tadı böyle anla Allah Allah.
Etin yanında pişiyor belki ondandır.
Güzel ama bu arada.
Öyle mi?
Hı.
Ben yiyemiyorum kork.
Sıcak değil ya. Oğlum sen ne salak bir adamsın ya.
Sıcak a**ına koyayım. Sıcak a**ına koyayım.
Tut şuradan.
Elleme dur.
O kadar sıcak değil. Nasıl?
Et tavuk.
Değil mi? Arası bir şey.
Doğru, et tavuk. Ama yemem ben, çok sıcak Ömer.
Niye?
Bundan sonra deve kuşu yer misiniz?
Çok sıcak. Deve kuşu yok.
Arar mısınız deve kuşu?
Aramam.
Aramam ama gel.
Aramam.
Gel de.
Dana antrikot daha iyi. Kameranın üstüne damlayacak.
Vallahi da.
<laughs>
<laughs> Dur.
Şak diye.
Kuzu gibi, tavuk gibi, et gibi böyle karman çorman bir şey ama lezzetli bir şey. Pembe sütü ne yapacaksın sen ya?
Çok merak ettim ya.
Hello. What is this? Cool milk, pink milk, meal and strawberry.
Hell Blue Boy with milk. Mix Hell Blue Boy with milk.
This one.
นี่นี่นี่
Oh, what is this?
This one.
Hell Blue Boy.
Hebu boy.
Can I take it?
เออ
Hebu boy, what Hebu boy?
Can I take it?
<laughs> Amına cahilleri.
Name one with
One, one.
One.
milk นะ โอเค
One cool milk.
Allah Allah. Ne oğlum bu?
Ben buna bakacağım.
Ne bu?
Meraktan ne bileyim hiçbir şey. Şeye benziyor. Ahududu.
Evet, ahududu gibi ama değil gibi de.
Ahududu gibi.
Ay, başka bakısının bardağında yaptım.
Şuradan bir geçelim. Burası sıktı beni burası.
Nice. Oha, güzelmiş. Eline sağlık ya. Nice, nice. Very cheap and very excellent.
Süper a**ına koyayım, çok iyi.
Where you come from?
Very beautiful.
Yok, very from Turkey. Türkiye.
เกีย
Turkey. Oha, timsah eti var Murat.
Bu çocuğu burada da mı çıktı karşıma?
Ha, timsah eti de yiyelim. Is this crocodile?
Olmuyor. Şu daha iyi. Ki başka et.
One piece crocodile please. Al bakalım bunu ilk sen ye. Timsah çok seviyorsun ya.
Kırılacak bu ya.
Kırılmaz, gel. Sen timsah çok seviyorsun paşam. Yedin mi?
Yedim leş gibi bir şey ya.
Nasıl leş gibi bir şey?
Tadı da kötü orospu çocuğunun. Hiç sevmem bu hayvanı.
Harbiden mi?
Bok gibi.
Ay, acı bir de.
Acı sürmüş bir de yüzsüz.
Niye acı sürdü bu adam?
Çok kötü. Bugün çok kötü devam ediyor şu an. Ye.
Sert bir et ama et tadı da yok. Tavuk tadı da yok. Anlayamadım bir şey. Ömer, yani tarif edemiyorum.
Berbat. Geç geç.
Zaten çok belli hayvanın böyle etinin sıkı olduğu, değil mi böyle hani belli.
İğrenç bir et. İğrenç, iğrenç.
Yenilmek istemediği çok belli. Denemek ister misin?
Yok eyvallah.
Pilavlı omlet var.
Bak lan. Sen yesene bundan.
Pilavlı omlet yerim ben bir tane. Tamam.
Çok ucuz oğlum, 30 lira lan. Ha, ben de soğuk bir şeyler içeyim ya. Bu ne oğlum?
One rice with omelet.
Can I get butterfly pea flower tea? Çok otantik bir yere geldik Murat'ım.
Çok burası gerçekten bir daha gelemezsin ya.
Şeyden sonra Japonya'dan sonra böyle yerde oturduğumuz muazzam otantik başka bir yer.
Evet. Yaşıyoruz ya hayatı.
Ha bu, okey. What?
Pilav neden gelmedi?
Bu ne oğlum?
Beğenmedin mi?
Ne olduğunu anlayamıyorum şu an. Bir çiçek kokusu var ama.
Çiçek işte, o mavi fotoğrafı var ya. Bu kadar zor değil bence pilavla yumurtaya.
Omletli pilavın geldi mi? Sen çok seversin böyle karıştırmayı.
Geldi.
Biraz daha acı sos dökelim.
Geldi. Sakın belanı. Sakın yapma.
<laughs> Şöyle dökeyim mi?
Sakın yapma öyle bir şey.
Çok acı bu arada belli. Bana da birazcık verir misin?
Porsiyon bu arada güzel. Benim gözüme güzel geldi.
Oğlum 40 baht mıydı bu?
35 liraya falan iyi yani baya.
35 lira değil, 30 lira bildiğim bu.
Baksana büyük ya baya.
Omlet çok yağlı. Öf.
Yağlı olsun yağlı.
Oğlum yağ bu, komple yağ.
Kırım onu.
Bir ye de göreceğim seni.
Oo ne biçim yağ. Yağ fıçısında omlet.
Sen kötü yemek seviyorsun.
Ben kötü yemek çok severim evet.
Evet, o yüzden beğendin sen bunu.
Bunu ye. Sen yiyorsun.
Hadi kalk, Ömer yer onu. Hadi yürü. Geldik Chinatown'a. Yine mutlu bir Murat. Çok güzel bir manzara, ışıklar Japonya'ya benziyor. Özledim be.
Özlemedim mi lan böyle ışıkla görünce tabelaları? Kanjiler, manjiler, garip alfabeler, Tokyo. Buradan bir Tokyo'ya gitmemiz yok mu?
Uykumu alamadım. Tuh amınızı sikeyim.
<laughs>
Bok vardı bizi getirdin buraya.
Bangkok güzel bence. Abartıyor bu arada.
Bangkok bok gibi arkadaş. Ha fare var bana.
Ana fare var. <laughs> Fare var ya.
Sikeceğim ya. Bok vardı getirdiniz gerçekten ya. Çıkarma hayvanı dışarı.
İçine gitti. <laughs> İçine gitti.
Arkadaşlar gelmeyin.
Hadi gidelim yiyelim bir şeyler. Yani Tayland'ı yedik bitirdik. Biraz da Chinatown'ı yiyelim. Yapma hocam, benim şakamı bana yapıyorsun.
İlk defa yaptığım işe yaradı. Burada hijyen kurallarına uyuluyor. Devlet tarafından, Bangkok Belediyesi tarafından denetleniyor sürekli. Tamamıyla hijyenik bir ortamda çalışıyorlar.
Ne yiyelim? Bak şu güzel güzel bir şeye benziyor böyle mantı gibi.
Çok şey var, sen seç.
Ondan yiyelim mi?
Ben ondan yedim bok gibi ama bir bakalım tadına.
Ne zaman yedin oğlum? Hello. What is this? Ha.
Ha yedim, bok gibi bu.
Pork var. Chicken. Okay. 5 piece chicken gyoza. Yes. Thank you. Mantı gibi bir şey. Domuzlusu falan var. İşte böyle ne oldu?
Berbat.
55 baht <coughs> yani 45 lira falan.
Acı oğlum, sıcaktır bu ya.
Hocam ben açım ama şu sos Baht ismi.
Ben değilim.
Aa, güzel lan. İçinde bayağı dolu dolu tavuk var. Nasıl, güzel mi paşam?
Fiyat okey de ben bundan kalori alacağımı almam daha iyi. Öyle lezzet bir lezzet şöleni değil yani.
Bir boktan da memnun oldum. Harbiden çok güzel ya. Mantıyı gömmek istemiyorum ama mantıdan güzel. Senin ağzından yemeyeceğim.
Koydum, kültür elçisi misin nesin sen de, her yerde bir şey beğenmeyince laf.
Güzel ama güzel olan şeyi beğenmiyorsun.
Wagyu bok gibiydi Wagyu. İğrençti Wagyu beef. Senin ağzını canı sıkılmasın diye 10.000 lira verdim.
Orada yerken niye güzel dedin o zaman salak herif? Gayet de güzeldi hocam. Gayet de güzeldi hocam. Hadi olup başka bir kalori alalım. Coconut ice cream varmış.
Bir alnını sil be.
Bu adam. Oğlum ben kanter içinde kaldım <laughs> gibi ya. Bu ne vallahi.
Vallahi ya.
Yeter, bu ne sıcak hocam. Öf.
Yiyelim hocam.
Yiyelim coconut. Çok övüyor bu adam.
Çok güzel oluyor.
Bu bayağı bir şey övüyor, bok gibi çıkıyor bazen ama.
Bir tane yiyelim ama ikimiz yedikten sonra Emir yesin. Ben bu adamın ağzından bir şey yemem.
Yani biraz bulaş durumu var Emir'in ağzında, o yüzden mantıklı. En son sen ye.
Ağzında bile zührevi hastalık vardır bu.
Var, var. Şahsi algılamıyorsun değil mi?
Yo, büyük ihtimalle var zaten.
Alınmaca yok.
Yo, alınmaca yok.
<laughs> Çok umurunda değil, o kadar kendinden emin ki.
Yani güzel. Bunun kalorisi düşüktür.
Kalori düşüktür bunda, bu fena değil.
Bu şekerli bir şey değil ki ya.
Aynen. O yüzden zaten fotoğraflarda 750 tane meyve koymuşlar.
Bir şey diyeceğim, böyle çok hafif, dondurma gibi değil, yoğurt gibi.
Evet.
Çok uzak yollardan kokonat tadı geliyor.
Güzel güzel.
Ama böyle çok uzaklardan.
Çünkü kokonat aşağısında asıl.
Nasıl?
Bak aşağıda kokonat var.
Aa, ya bir yahu ya düştü.
Abim dur bir. Bir dakika abi.
Düştü. Ananas. 5 tane ananas vardı, birinin 4 tane kaldı.
<laughs> Ben çok beğendim lan bunu.
Nasıl yiyeceğiz şimdi? <laughs> İlk defa bir bok da beğendi. Bir bırak da şöyle elinle, Allah kahretsin.
<laughs> Çok beğendim ya.
Ya dur bir <laughs> koyduk artık, insanlar da yiyecekler.
Bir tane daha al Emir'im, ben bundan hiçbir şey vermem sana. <laughs> Ben buna bayıldım ya. Bu neymiş oğlum böyle?
Hayır, adamları aldım ben. Çok iyi, çok iyi.
Değil mi?
Muazzam bir şey.
Değişik bir iyiliği var yani.
Anlayamadım neden iyi ama çok iyi, gel. Hadi yürü, Allah'ın cezası, hadi yürü. Can I get one squid? One, yes.
Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum.
180 baht yani 150 lira hocam.
Tiksiniyorum bu mahalleden Ömer.
Onlar da sana bayılıyordu. Murat gelsin de diyordu. Biz...
Kişiler değil, ürünler. Kişilerin ne suçu var?
Ha evet, ürünlerde bir sıkıntı var da. Al bakayım bak şöyle. Acısı da buram buram kokuyor bak.
Onu s**eyim, ne acı bir şey bu.
Çok acı kokuyor. Tut bakayım.
Oha!
Bizim basurumuz var ama.
Oğlum iğrenç görünüyor. Oğlum yemeyelim bunu ya.
İyice bir şey de ye artık.
Ya bu ne a**ım ama şunun görüntüsüne bak ya.
Hadi.
Şunun yakından bakar mısın içine?
Baksana.
İğrenç görünüyor ya.
Orası daha kötüdür, ben sana söyleyeyim. Tam pişmemiş orası.
Hey! Hey!
<laughs> Aa, ya Allah'ın cezası adam.
İçi ay!
Ya sen benim başıma bela mısın ya burada?
<laughs>
Chinatown'un ortasında. Üstüme döküldü, yere döküldü. Ben gömüyorum buna. Acı bu arada sos çok.
Bu ne lan? Puh, onun acı. Oğlum çok acı. Az acı değil.
Ağzım yandı şu an.
Bağıracağım şimdi memleketin ortasında, fazla acı bu.
Ay. Ağzım yandı şu an ve...
Siktir git lan şuradan, bana şundan ver biraz. Marul ver amına. Lan bu niye acı?
<laughs> Bu ne ya? Bu ne acı lan?
Yeşillik niye acı? Çocuğu neye bandırdınız yeşilliği?
Hocam bu çok acı ama garip bir şekilde tadı şırdana benziyor.
Bok vardı, onu attırdık orada. Niye bilmediğin şeylere evet diyorsun?
Yemin ederim şırdan ya tadı. Okey. Yani garip bir şekilde lezzetli de.
Dondurma dondurma al bana. Bok vardı yine geldik buraya kadar. Bok vardı ama yerinde. Vallahi bunu aldım ha. Her seferinde aynı şey yaşıyorum. Sürekli benim canım acıyor. Sürekli terliyorum, yoruluyorum.
Hadi gidelim hadi.
Televole.
Ben senin kenarına su koymuştum. Onu içtin mi?
İçtim gel. Koyacağım şimdi.
Yapma yapma yapma. Harbiden bir
Gözlük yok mu gözlük?
çok iyi amına koyayım ha. <laughs> 18 baht, 80 baht.
Bu ne amına koyayım be?
Bunlar da oğlum kıllı kıllı bunlar. Ne bunlar böyle ya?
How much bro? Soya sosu. Lan böyle yenir mi bu?
Ya oğlum çok kıllı bu ya.
Ay.
Ay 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 ay.
Ananı.
Ay ay al.
Ananı.
Şurada yiyelim.
<laughs> Niye benim elime geldi?
Hocam ya ne yapıyorsun, salak mısın ya?
Ha! Şey oldu.
Neresinden başlanır ki bunun? Hocam ben bunu hani yiyeceğiz mecburen ya.
Bekle dur bir dakika.
Bu bir deneyim ya. Bunu denemek lazım. Ben gömüyorum bunu. Ama bu da bayağı büyük bir şey hayvan ya. Ay kılları var.
Oo. Kemik yiyor şu an. Aa kas var lan, beyaz et. Beğenmiş olamazsın ya.
Oo.
Ha yok, şakadır ya. Beğenmemiştim. Beğendin mi lan?
Güzel. Delicious.
Adamın umurunda değil senin benim.
<laughs>
<laughs> Güzel oğlum.
Direkt ısır boydan bari.
Çok sıcak ama boydan da ısırmak istemiyorum ya.
Isıracaksanız bu konu kapansın. <laughs> Bu konu kapansın. Bitsin artık, ye de bitsin koyayım ya.
Oğlum lezzetli lan. Yani fena değil. Kafasını yiyeyim mi? Okey ya. Not bad. Hocam ben bu büyüklerden böyle yiyemem bu arada.
Ağzına at direkt.
Aynen onu.
Küçükle bir başlayayım ya paşam. Ha?
Tamam. Olmuyor.
Gömüyorum.
Göm.
Tüh, Allah belanı versin senin. Allah belanı versin senin. İğrenç bir insansın. Tiksiniyorum senden. Ayşenur seni bir daha nasıl öpecek o ağzından? Tüh.
Kötü değil. Gene söylüyorum.
Annen sana nasıl evladım diyecek bir de.
Kötü değil ama kurt yiyeyim şuradan bir.
Hey.
Şu kurtları seviyordum ama cips gibi olunca bu biraz daha yumuşak. Tadı yok ve hepsi birbirine benziyor. Yani hangisini yesem yiyeyim tatsız tutsuz bir garip bir şey. Sadece o üzerine sıktıkları soya sos mu? Onun tadı geliyor ama soya sos gibi de değil, tuzlu değil yani. Şunun kafasını bir belki ağzıma atamam ama bir kısmını ısıracağım.
Onu at ağzına. At. At. At ağzına.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok lezzetli.
Aa. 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 Aa.
Hepsinin aynı tadı var ya. Hiçbiri birbirinden bir farkı yok.
Aa.
Ne yapıyorsun sen? Durian diye bir meyve var. Çok iğrenç kokuyormuş. Havalimanına falan girmesi yasak. Ama Emir iddia ediyor ki meyve güzel.
Aslında meyve bu.
Evet, meyve bu dışı mı kokuyor bunu? Hello, can I get this one? 150 baht. Pahalı bir de yani. Ne manası var? Bu kadar kötüyse neden 150 baht? Niye açtın ki sen şimdi onu?
Açtım bunu ben ya.
Niye açtın şimdi sen onu?
Kokla bakayım, kokla bakayım.
Bir anda açtım.
Thank you. Allah! Oğlum 150 baht para verdik ya. Ne kokuyor?
Kötü kokuyor, nem kokuyor.
Bunu nasıl yiyeceğiz lan biz? Isıracağız mı? Murat tut bakayım şunu. Keseceğim, tut. Kötü kokmuyor oğlum. Nereden uyduruyorsunuz kötü kokuyor havalimanına koy.
Ya iyi kokmuyor.
Bu işte gayet güzel oğlum bu. Elma gibi yerim ben bunu. Hocam bu güzel ya.
Hello, mango tea. Okay, can I get one packet? Yes. Mangosti'ymiş aldığımız şey, böyle görüntü olarak şeye benziyor. Sarımsağa benziyor. Bu ne lan? Ne oğlum bu? Ha böyle sarımsak gibi bir şey çıktı içinde.
Bu ne oğlum?
Bakayım tadı nasıl? Bildiğin muşmulaya benziyor. Hakikaten. Yeni dünya gibi değil mi lan?
Ne büyük çekirdek lan bu.
Oğlum çok güzel bu.
Koyayım.
İçine tükürdü Allah'ın.
Kahretsin Allah. Senin tavsiyeni s**eyim. Sana uyan aklımızı s**eyim. Şunu al şunu ya. Tut, tut şunu ya. Bok lağım da koktu şimdi ne güzel. Oh emcükleyeceğim bunu böyle. Lok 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 emcükleyeceksin anca öyle bir şeydir bu abi.
Yeni dünyayı da öyle yapmıyor muyuz hocam?
Yeni dünyayı da sevmem ki ben.
Neyi seviyorsun sen? Sevdiğin bir şey söylesene bana bu hayatta.
Ya ne yaptın ettin bu gecenin içine sıçmayı başardın yani şununla yani. Şu an değil.
Yürü olup gidelim. Yürü. Alsın oradan ya, coconut ice cream alıyor. Çiçek de koyayım. Oğlum sos falan da geldi lan. Hayır, diğeri daha güzeldi.
Öyle mi?
Bu çok coconutlı.
Bu biraz daha coconutlı evet. Ama sosla bunu şey yaparız bence.
Bunda coconut tadı daha güzel geliyor. Karpuz da kötüymüş. <laughs> Ben Murat oldum bu videonun sonunda, niye başında?
Üf üf.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sos buldun yapıştır oğlum, beleş sos.
Biraz daha coconutlı ama çikolata koyunca gayet güzel oldu. Bunu yedikten sonra eve gideceğiz. Evde görüşürüz. Çok iyi. Oynuyor musun paşam RTX'li oyunlarını?
Hocam
DLSS'li oyunlarını oynuyor musun?
bambaşkayım şu anda.
Sana söz vermiştim babacım.
<laughs> Söz vermiştim.
<laughs> Eve gidince oyun oynayacağız sana demiştim babacığım.
<laughs>
Videonun başında da belirtmiştim zaten. Bütün seyahat boyunca video prodüksiyon işlemlerimizi yapabileceğimiz güçlü bir dizüstü bilgisayara ihtiyacımız vardı. Bunun için de dünyanın en güçlü mobil ekran kartı olan RTX 4090'ı seçtik. İçindeki i9 13900HX ve RTX 4090 ekran kartı sayesinde kurgu işlemlerim aşırı hızlandı ve çok rahatladım. Şu anda da çok akıcı bir şekilde Premiere'den kurgu yapıyorum sizin bu izlediğiniz videoyu. DLSS'li, ışın izlemeli falan bir oyun oynamazsam ben bunu döveceğim yakında. Artık bu negatifliği beni bitirdi. Hala oyun oynuyor bak. Paşa paşa yatağıma da yatmış oyun oynuyor bak. RTX serisinin en önemli özelliklerinden bir tanesi DLSS. DLSS de bir yapay zeka teknolojisi. Görüntünün etrafındaki pikselleri tahmin edebiliyor. Böylece oyunlardaki FPS oranları 3-4 katına kadar artabiliyor. Bak mesela ben bu bilgisayarda Alan Wake 2 oynadım. DLSS'i kapattığımda 20 FPS alırken DLSS'i açınca 120 FPS alıyorum. Bu arada siz de bizim gibi Counter Strike 2 falan oynuyorsanız Nvidia'nın sistem gecikmesini düşüren ve rekabetçi avantajınızı arttıran Reflex teknolojisini de unutmamak lazım. Biz şahsen CUDA çekirdekleri sağ olsun Premiere Pro'da render alırken çok rahatladık. İşimiz aşırı hafifledi. Peki neden Excalibur G911 tercih ettik? Çünkü gerçekten piyasada bulabileceğimiz en uygun fiyatlı RTX 4090 ekran kartına sahip olan dizüstü bilgisayar bu. Ayrıca kendi web sitesi üzerinden anlattığım gibi RAM'i arttırıp, işlemciyi değiştirip, SSD'sini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Konfigürasyon seçenekleri çok fazla. G911 16 inç büyüklüğünde 2.5K çözünürlüğünde IPS bir panele sahip. Ayrıca G911'i tercih etmemizin bir sebebi de gerçekten ince ve şık bir yapıya sahip olması. Metalik gövdesi var. RGB aydınlatması var klavyede ve arkada şöyle iki tane LED far gibi aydınlatması mevcut. Bu kadar hafif olmasına rağmen stres testi yaptığımda işlemcinin maksimum 91-92 derece gördüğünü gördüm. Hiçbir sıkıntı yok soğutmasında. Ayrıca böyle bir dizüstü bilgisayara sahipseniz ömür boyu ücretsiz fan bakımı yaptırabiliyorsun. Ve ayrıca Excalibur yerinde servis ile evinizde servis hizmeti edinebilirsiniz. Siz de bizim gibi dizüstü bilgisayarlara sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten Excalibur fırsatlarına göz atmayı unutmayın.